Mendil alsana.
Teşekkürler.
Para.
Benim hiç param yok ki.
Ne demek param yok? Beleşçi misin sen? Git annenden al o zaman.
Para istersen çok kızar. Hem annemin de ablamın da parası yok ki.
Hem mendilimi alıyorsun hem parasını vermiyorsun. Ben senden bilirim parasını almasını ama yürü gidiyoruz annene.
Ya isteyemem, anlamıyor musun? Annem beni sevmiyor, istemiyor. Parayla sattığını da bilmiyordum zaten. Bu dünyada bir tek beni babam seviyor.
Git ondan iste o zaman.
Nasıl isteyeyim? Hapiste o.
Nasıl yani? Baban hapiste, annen de seni istemiyor mu?
Hayır.
Benim de annem babam yok. Bir tane kız kardeşim var.
Siz de üzülüyor musunuz? Ağlıyor musunuz?
Ağlıyorduk. Ama eskiden. Sonra Yakup abiyle tanıştık. Annemiz babamız yok ama Yakup abimiz var bizim. Hem mahallede bir sürü arkadaşımız var. Hep beraber öylece yaşıyoruz işte.
Ne kadar iyi birisiymiş o abi.
Öyledir tabii. Hepimize bakar. O olmasaydı biz şu an yaşayamazdık. Birazdan yemeğe götürecek zaten bizi. İstersen sen de gel. Böylece bir sürü arkadaşın da olur. Hem burada tek başına oturup ağlamazsın. Ne düşünüyorsun ki? Babam hapiste, annem de beni istemiyor demedin mi?
Hı hı.
Geri dönmezsen kim üzülecek ki?
İpek abla. Bir de Filiz abla.
Bence üzülmezler. Hem annen dememiş miydi her şey senin yüzünden oluyor diye? Belki mutlu bile olurlar onlara yük olmuyorsun diye. Heh, bak geldi işte Yakup abi. Hadi çabuk karar ver, geliyor musun bizimle?
Verin bakayım paraları. Geçin abi. Hadi hadi. Yürü. Seni bekleyeceğiz. Çabuk ol. Ver bakayım paraları. Tabii geç.
Hadi gidelim. Bir şey soracağım.
Hı hı.
Ne yapıyorlar orada?
Paraları Yakup abiye veriyoruz kaybetmeyelim diye. O bizim yerimize biriktiriyor.
Merhaba. Benim adım Bahar.
İyi geç.
Şu da var abi.
Alayım.
Buyur abi.
Kim lan bu çiçoz?
Gidecek yeri yokmuş da abi. Kucak açayım dedim.
Aferin lan.
Abi yeni çocuk bulursam Esma'yı hastaneye götüreceğimizi söylemiştin. Çok öksürüyor. Annem gibi olmasından korkuyorum.
Bakarız. Esma önce kaçmamayı bir öğrensin de. Bir daha kaçarsa kırarım o bacaklarını. Yürü.